Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel, Kerem Bürsin çifti katıldıkları bir davete konuştu. Sıralamasında yirmi sekiz otuz yaş aralığındaki genç oyuncular arasındaki güzel olan Erçel güzelliği göreceli bir kavram, ben aldığım ödüller ilgileniyorum dedi. Şık giyimleriyle dikkat çeken ikili kıyafet konusunda birbirlerine karışmadıklarını belirtti. Bürsin, ben Hande'nin ne giydiğine karışmıyorum, o da bana karışmıyor diye konuştu. İşte Hande Erçel ile Kerem Bürsin tüm açıklamalarıyla e, videomuzda arkadaşlar. Anında tüm detayları, videoları izlemek, görmek istiyorsanız o zaman gözünüz, kulağınız Hanker T V kanalımda olsun. Anında sizlere e, ulaşacağım arkadaşlar. Beni izlemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.